Hepinize arkadaşlar, ben İlker, bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda bir arkadaşım daha var arkadaşlar. Şimdi katil olamadık arkadaşlar, biliyorum çok yavaş. Ben o sıkıntıyı biliyorum. Bak arkadaşlar, animasyon var. Big Doddy değil şimdi. Hayatımdan nefret ediyorum.
Evet, yine 2 saniyede.
Bu oyundan nefret ediyorum. Hayatımdan nefret ediyorum. Aa, beni öldürdü. Turuncu var ya.
Ha.
O beni öldürdü, sonra oyundan çıktı. Kanka çık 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 çık. Katil miydin?
Yolcu. Değilim.
Tamam çık çık abi ya. Ya da çıkma, boş ver.
Ama
Öldük direkt ya.
sürekli çık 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 yeter.
Bu arada videodayım.
Diyorum.
Tam olaydım. Oğlum şeye ver direkt ya. Ben ikincisini bilmiyorum ki. Bir katil A'ydı. Bir tanesi de Leo'ydu galiba. Pog da çıktı. Sen miydin katil cidden? Çağan.
Efendim.
Katil sen miydin?
Değilim.
Tamam arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben de video çekemediğim için bunun pahasına Among Us çektikten sonra, videoyu yükledikten sonra hızlıca yükleyeceğim arkadaşlar. Bu maç bitince direkt yükleyeceğim. 4 biraz kötü olacak. Ama Phasmophobia 2 atacağım arkadaşlar. Atar mıyız kanka?
Atar.
Sesin kesildi ama atarız dediğini duydum.
Olmazsa yakında şu Craft Rise olayını da hallederiz.
Craft Rise çok sıkıntı çıktı ya. Craft Rise'ın linkini bu şeyde bulamazsınız arkadaşlar.
Ha o.
<laughs> Bu videoların aşağısında bulamazsınız.
He.
Ama yakında bulacaksınız. Arkadaşlar bu biraz Among Us 4 biraz kötü olacak kanka. Bir katil var. Onu ben de biliyorum. Arkadaşlar bence sen tek dolaş.
Peki sen nereden görüyorsun? Ben ekran paylaşıyorum.
Yo. Sen şu an security'sin.
Ha, oyundan çıkmadın değil mi?
Hayır.
Yok yok kanka, işte hayalet olarak izliyorsun değil mi?
Aha aynen. Ben kanka görev yap. Sen katil miydin lan? Çok merak ediyorum.
Oğlum değilim ya. Yemin ederim değilim.
Kanka Lumber katil, Lumber katil. Bakalım kim öldürecek birbirini. Lumber'la Big, bak kanka Big Dog ölürse kanka niye?
Kanka Lambır değil. Kanka Lambır değil. Kanka koyu yeşil beni öldürdü az önce çünkü.
Koyuşu seni öldürdü.
Koyu yeşil.
Nerede öldürdü?
Electrical civarında.
Koyu yeşil yani Ekapuzus.
Aynen.
Kanka artık çıkabiliriz yani. İki kişi kaldık.
Evet. Hı.
Kanka ben direkt hemen söylüyorum sana kodu. Söylüyorum için. JUS
Ha.
XGF. Çabuk çabuk çabuk.
Yetişim yetişmedim bilmiyorum ama yetiştim. Son anda ama.
Aynen öyle Beast. Kanka katil olacak mıyız? Düşünsene bir daha iki kere ikimiz de katil oluruz. Hayaller gerçekler ama artık crewmate geri döndü.
Ha.
Diyorum arkadaşlar, crewmate geri döndü ya. Bir imposter olduk sonra crewmate geri döndü. 5 gün Among Us oynamasan bir katil, iki katil olursun maksimum üst üste. Sonra crewmate'ler coşar arkadaşlar. Yanlış mıyım? Yorumlara yazın. Lütfen yorum yazmıyorsunuz. 10 beğeni 15 izlenme istiyorum. Yoksa Among Us 5 gelmez. 5 çok daha iyi olacak arkadaşlar. Çok özür dilerim. Mavi maviye, kırmızı kırmızıya, sarı sarıya, pembe pembeye. Aa! Oğlum videoda izlersin, çok güzel bir çığlık attım. Kanka ilk sinirli bak, beyaz değil.
Ha.
Beyaz benim yanımdaydı, öldürdü sandım. O yüzden çığlık attım. Videoda izlersin.
Hı.
Ya şimdi beyaz değil. Dark Lord bizdeydi. Bizim yanımızdaydı, çıktı. Security'de dedi. Kanka bence Dark Lord.
Kız, ben sarıdan çok şüphelendim.
Kanka sen misin ya katil? <laughs>
Yok kanka şeyden dolayı şüphelendim. Kanka bak adam sürekli benimle aynı görevleri yapıyor. Ben bir göreve gidiyorum, adam benim takip ediyor, şey yapıyor. Takip ediyor, aynı görevleri tıpatıp yapıyor. Nasıl olabilir?
Can someone agree? Agree? No, I was in lower engine. Self-report. Lower engine. Self-report. Kanka bak Beast olabilir ha. Beast kesip lower engine'e gitmiş olabilir, bilemiyorum. Arkadaşlar daha demin test oldum bu arada. <laughs> Daha demin korona testi oldum. 9. Aa dur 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 dur, Dark Lord'a verecek. Dark Lord değilse Beast, Beast değilse sensin.
Kanka herkes pembeye verdi. Şu an Dark Lord'a vermeyin ihtimali yok.
Kanka yalnız Zeus da olabilir çünkü yani genellikle oyun kurucuları da oluyor. Öyle bir şey yok ama olabilir.
Kanka herkes He, ama yok. Kanka herkes pembeye verdi ama kim olduğunu bilmiyorum. Al.
Oo, self reportmuş.
Self report.
Kanka yalnız Beast de güven sağlamak için atmamıştı lan iş. Kanka senin arka ya abi böyle bak, böyle hiç şüphelenmediğim insanlar katil çıkıyor ya, nefret ediyorum bu olayda. Aa, ses kapalı.
Katil, katil değiliz. Xlun, Xlun, Xlun. Gelme, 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 gelme. Orayı düzelttiler. Reaktör normal. Fışk.
Bir dakika, bir atasözü söyleyeceğim. Asla bir <clears throat> şey düzelttiğinde, yani sabotajı düzelttiğinde tek başınıza kalmayın. Yoksa katil içinizden geçebilir.
Arkadaşlar şüpheli. Biz katil değiliz burada arkadaşlar. Oyunu bilmeyen arkadaşımız artık yoktur muhtemelen ama yine de ben söyleyeyim.
Kapıları kapatmış.
Arkadaşlar burada şöyle bir taktik var. Wow. Allah. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu görev yapıyordum. O görev yapabildiysem iki görev kaldı.
Ha, yanlışlıkla çok fena mesaj attım.
Ne yazdın?
YOLO because you defective but I'm...
Not ver ne lan? You pick yani tövbe ne?
Ya turşu olmuyor mu lan o?
For pick ver for sure orange.
Değil mi? Turşu.
It's me.
Olmuşam ben.
Yani, trust me, if not vote me. Tamam kanka. Orange ok but
Hayır.
not we won then you. Bir dakika, you. Bak kanka, orange at. O değilse koyu mavi atıyoruz. Koyu mavi mi? Bakayım. Yok, kırmızı atıyoruz. Turuncu değilse kırmızı. Kırmızı değilse Beast, Beast değilse sensin. Çünkü yani beyaz olamaz. O imkansız. Sen de mi verdin?
No.
Güzel. İlk önce Zeus vermiş, sonra X-Moon vermiş, sonra Dark Lord vermiş, sonra ben <laughs> ya ne diyorum ben ya?
Imposter.
Oho! Oo! Oğlum adamlar dedektif gibi. Play again de.
Diyorum.
Peki nereden biliyorlar acaba ya?
Ne bileyim, hack falan mı? Ya da arkadaşını öldürmüş de arkadaşı Discord'dan mı demiş. Oha, herkes geldi.
Ya çünkü herkes play again yaptı. Büyük ihtimal.
Büyük ihtimal. Bu arada video 12 dakikadan fazla olmayacak. Niye diyeceksin? Bandicam'le mi çekiyorsun? Hayır. Videoyu hızlı atayım ki bu yani birazdan Phasmophobia çekeceğiz. O yüzden. Şimdi video 20 dakika olursa güzel bir video olur. Ama bu sefer ben bir günde bir video atabilirim. Dünün düzeltmesini yapmam lazım. Dün çok yoğundum. Abi ya bak dedim ya, crewmate geri döndü ya. 5 gün oyun oynamazsın. Bir kere katil olmuşsun. Sonra yani dıtı çıkıyor yani. Dıtı çıkıyor. Arkadaşlar şu video önce bir kere katil oldum. Videonun içinde bir kere katil oldum. O video gitti. Ben böyle bir şey görmedim. Kanka neredeydin sen?
Kanka <clears throat> Communications'taydım.
Communications'a soldan mı gittin sağdan mı gittin?
Kanka sanırım soldan. Herkes sarı diyor.
Peki yanında kimler vardı?
Hiç kimse. Tek başımaydım.
Kanka senin doğrulamam lazım.
Peki sen neredeydin?
Kanka ben reportladım. Navigation'daydı. Sağ taraftaydı.
Ha sen report... Aa, evet sen reportlamışsın, pardon.
Lime demiş biri. Açık yeşil demiş biri. Biri yellow and black demiş. Sarı ve siyah demiş.
Aa, ben Yellow'a verdim ya.
Kanka ben yellow demiyorum. Ben sen demek istiyorum ama senin ses tonu çok normal geliyor. Ya sen başarıyor da olabilirsin yalan söylemeyi bilemiyorum.
Imposter'mış.
Ya takım arkadaşını satacak kadar iyi biri değilsin sen.
Kanka o kötü olmayacak mıydı ya sen? Biraz yanlış söyledin.
Hayır. Takım arkadaşını satıyorsan şey için, güven için satarsın.
Gelme gelme gelme. Stark burada. Pembe, yeşil, siyah. Pembe, yeşil, siyah, pembe, yeşil, siyah, pembe, yeşil, siyah. Aa! Pembe, yeşil, siyah, pembe, yeşil, siyah değil. Pembe, yeşil, siyah değil. Pembe, yeşil, siyah değil. Pembe, yeşil, siyah. Pembe, yeşil, siyah, kırmızı. Nerede şimdi? Pembe, pembe, yeşil, koyu yeşil, siyah, Zeus, ben. Kanka ya sensin ya turuncu ya da açık yeşil.
Herkes siyah ya.
Ben herkesi eledim. Kanka bak.
Kanka sen
Kanka Dark Lord değil, Zeus değil, S değil.
kanka o zaman ya turuncu ya açık yeşil.
Ya da sen.
Kanka peki sen benim neremden mi şüpheleniyorsun?
Çünkü kanka sen soldaysan seni biri görmüştür.
Yo. Ya kanka gördü de takip etmedi yani, yanımda birisi vardı da rengine dikkat etmedim.
Kanka Lime, ben de Lime diyorum. Herkes Lime dedi, sonra Lime'ı suç atan kişi öldü. Kanka Lime değilse şimdi. Kanka adam olduğu yerde durdu. Hani o zaman şey yani.
Kanka bir şey diyeceğim de ben de senden bir şüphelenmedim deyince.
Kain diyor bana, Kain diyor. Abi ben değilim ya. Kanka crewmate
Kanka ben senden de bir şüphe... Kanka ben senden bir şüpheleniyorum ama gerçekten.
ama abi bana imposter denk gelmiyor ya. Sen bana inanmıyor musun?
Yok kanka o zaman sabotajlarken kanka direkt orada dimdik durdun.
Tamam.
Birkaç saniye orada durdun.
Alo. Kanka koyu yeşil olabilir.
Alo.
Koyu yeşil suçladı ama bilemiyorum.
Kanka ben senden de şüpheleniyorum bilmiyorum.
Kanka seni takip ediyorum. Bakalım ben miymişim?
Etme lan.
Arkadaşlar katil kim sizce?
Allah'ım koyu yeşil hayatımı kurtardı çok şükür.
Ne atıyordun?
<laughs>
Ne atıyordun? Sallama sallama. Sallama.
Ya ben de gerçekten.
Abi Dark Lord. Abi bak teker teker suç atıyor bak, teker teker.
Kez öyle dedin de şimdi hayvan gibi botlarlar bunlar ha, söyleyeyim.
Alo Çağan neredesin?
Ya bilmiyorum.
Kanka Dark Lord yine boş boşuna emergency'ye bastı.
Ben ne bileyim ya, ben oy vermedim.
Kanka bu bitince benim direkt atmam lazım yalnız ya.
Tamam.
Videoya 15 dakika oldu yine. Yarım saatte gidecek videoya. Bir imposter kaldı kanka. Sensin imposter.
Ne? Nereden atıyorsun?
Senden atıyorum. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Niye basıyorsun?
Direkt sen. Direkt sensin.
Tamam. It's me.
Kez sen değilsen ya Dark Lord ya da Zeus zaten.
Tamam kanka verebilirsin bana.
Tamam öyle.
Kazanırsın. Ben de kendime vereyim şöyle. Oh rahatlarsın zaten. Bu arada ben değilsem sensin %100.
Yo. Peki benim olduğuma dair hiçbir kanıtım yok ve ben genelde öldürülen olaylardan çok daha uzağım farkındaysan.
Evet doğru. Tamam oynayın beni görürsünüz. Sizin hatanız. Arkadaşlar görüyorsunuz videoda. Bir kere daha atıldık. Kaybedecekler ama olsun. Verin bana, verin. Rahatlayın abicim, rahatlayın. Bu arada şöyle kazanırsak Zeus göreceksin zaten. Ben değilsem çok büyük bir kazanç. Ağla. Sen miydin?
Yo.
Evet ben de değildim. Ağla oğlum ya, boş boşuna beni suçladın.
Evet de kanka çok şüpheli davranıyordun. Ne yapabilirim?
Davranıyorum. Aga sen de direkt ben katil olunca direkt bana ver diyor muyum kanka? Çok bariz katil zaten.
Ya kanka şüphelisin diyorum ya. Sadece şüphelisin dedim.
Bana attın oyunu o zaman. O da bir kanıt yani.
Oğlum sadece şüphelisin dedim. Bak sadece şüphelisin dedim.
Beni oylamadın mı?
Abartma. Oyladım ama şüpheli olduğun için oyladım.
Ama sıkıntı yok. Ben oylanmaya razıyım arkadaşlar. Among Us 5'te başlığı şey olacak artık.
Herkes.
Crewmate'den bile atıldık.
Yani olabilir tabii de yani ben direkt Dark Lord yani direkt. Abi bak ilk önce şeyi attırdı. Yellow'a bizi şey yaptırdı. Kanıtlattırdı. Sonra açık yeşil.
Ne?
Oo. Oo.
Oha.
Oo.
Ha, kanka
Sen değildin değil mi cidden? Kanka pembe.
yemin ederim bu.
Pembe pembe vallahi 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 pembe.
Kanka mor mu kim anlamadım ki.
Pembe pembe kanka seni takip ediyor.
Kanka o mor. Renk körü müsün?
Evet. Pembe ya mor fark etmez.
Oh. Ağzına sıçayım.
Yes. Aga yalnız o da çıkması.
Ay yuh. Kozan imposter AFK kaldı herhalde, anlamadım ki.
Ha, It's me kanka abi, It's me ise dünyanın en çakalı şeyi. Have fun losing. Lan. Lan.
Ne diyor lan?
Dur lan. Eğlenin kaybederken.
Ne alaka abi? Ne?
Lan.
Ne?
Oho.
Oğlum adam AFK kalmış. Ben nereden bileyim onun olduğunu?
Hep adam hep Z kesiyormuş kanka.
Ya ben bu serverdan çıkayım çünkü birazdan mor bana hayvan gibi sövmeye başlayacak.
Neyse kanka ben de videoyu bitireyim. Bir dakika. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Farklı videolarda ve farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Best Games kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz like attınız bile 10 like, 15 tane 5 yorum gelirse Among Us 6, 6 pardon 5 gelecek arkadaşlar. Like atın lütfen. Phasmophobia bugün gelecek. Hadi görüşmek üzere. Bye bye. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.